Arkadaşlar merhaba. Bilgisayarımı çok merak ediyorsunuz. Biliyorum yani çok sorular var. Abi ne kullanıyorsun? İnşaatta harita birinciliği. Yani bilgisayarın 100-200 milyarlık falandır. Çok ağır bir bilgisayardır. İşte neler var, ekranı nedir, şudur budur diye bir ton sorular istiyorum. Arkadaşlar çok eski 16 yıllık bir bilgisayar bu. Miladi takvimi. Hatta size şöyle ekranı bir aydınlatalım bir yerden. Nereden aydınlatalım? Aydınlık şöyle bir girelim. Ekranımızın şu köşesini görüyorsunuz, üstünü. Ve hatta ve hatta şöyle indirelim. Şöyle aşağısını da görüyorsunuz. Şu yukarısını da görüyorsunuz ve şu köşesini de görüyorsunuz. Ekranım çok eski. Anlatmak istediğim bu. Onun yanı sıra daha nelerini anlatayım size. Bir bakalım bilgisayarımızdan özelliklerimizi açalım. Özellikleri görüyorsunuz arkadaşlar. AMD Pentium 9750 Quad Core Processor 2.40, 4 GB RAM'im var. 64 bit işletim sistemim var. Olay bu kadar. Yani bütün olayım bu. Başka da bir olayım yok. Yani bunun devamında size şöyle şurada bir Bloody'nin T50 mouse'u var. Aşağı yukarı 3 senelik falan. Onun yanı sıra şurada Tigris bir tane klavyemiz var. Sadece özelliği ışıklı. Fazla bir özelliği yok. Onun dışında gene exper kasa. Ekranda exper kasaydı. İşte Nvidia'ların falanların, GeForce'ların uçtuğu kasa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok eski bir kasa. Yani o kadar eski ki anlatamam. Tesisat bu. Ben bu tesisatla turnuvalara girmiş adamım. Ayrıyeten de çeyrek final gibi yerlere kadar da çıkmış adamım. Onun dışında videoların renderını bile bununla yapıyorum. Ya çok uzun sürüyor. 4 saat, 5 saat ama yapacak bir şey yok. Yani elimizde olan imkanlarla yapıyoruz. Devlet gibi sırrı, yani devlet sırrı gibi saklıyordum bu bilgileri. Oo, bütün millet diyordu işte, abi nasıl vuruyorsun, nasıl ediyorsun, nasıl bir bilgisayarın var, neler yapıyorsun sen öyle falan. Ama olay bu. Yani olay bu arkadaşlar. Şekil A'da gördüğünüz gibi yani içine girseniz kendiniz kaybolursunuz. Çok eski bir model. Exper bilgisayar. Onun yanı sıra bir de kulaklığımız var tabii ki.
Kulaklığım bu arkadaşlar, Hydron. Yani çok eski bir kulaklık. Aşırı eski. İç kaplaması falan filan hiçbir şey yok. Bu da aşağı yukarı bir 4 senelik bir kulaklık ama gerçekten güzel ses kastığımı söyleyen <laughs> insanlar var. Onun yanı sıra başka neyim var? Başka bir şeyim yok ya. Olan bitenim bu. Yani çok merak ettiğiniz için ayak üzeri bu videoyu çekiyorum. Merakınızı gidermek için. Umarım bu merakınız giderilmiştir. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. Elimde daha iyi imkanlar olduğu zaman daha iyi videolar, daha kaliteli işler yapacağım. Sabırla ilerlemeye devam ediyorum. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Bildirimleri açalım. Lütfen. Başka ne göstereyim? Bilgisayar eski olduğu için power supply dayanmıyordu. Aşağı yukarı bir 5-6 ay önce gene bir power supply aldım. Everest 250 watt. Yani çok ısınıyor. Yani aşırı derecede. Ama elimizden geldiğince imkanlarımızı zorlayıp baş koyduğumuz bu yolda yola devam ediyoruz. Bunun da altını çizmek isterim. Onun yanı sıra bir tane SSD'miz var. Şurada görmüş olduğunuz bu takılı değildir arkadaşlar. Hard drive, hemen üzerinde SSD'm var bir tane. 120 GB'lik, başka da bir şey yok. Bu kadar. Olup biten budur. Dış görünüş kasasını görmek isterseniz şöyle çekeyim. Şu da dış kasamız. Bu çalışmıyor arkadaşlar. Yani bu da çalışmıyor. Hiçbir şey çalışmıyor ama canavar canavar. Yani bildiğin ölüm makinesi ya. E-Sibopçu kasası bu. Öyle böyle değil yani. Aklınızı alır be. Aklın. Kimden ötürü? Senden ötürü be. Senden ötürü be. Vallahi makinenin <laughs> hani derler ya, hakkını yeme. Gerçekten öyle bir makine. Ve kullandığım programlara bakalım arkadaşlar. Video kesmek için Movavi Video Editor Plus, TeamSpeak, Bloody'nin makro programı ama kullanmıyorum. Ayrıca Zula'mız var. Başka da WhatsApp'ımız var yani. Olan biten de bu. Yani burada bu şekildeki bir makineyle ekranı görebiliyorsunuzdur. Her tarafından piksel piksel paramparça. Çok eski bir expert.
Ama işimi görüyor mu? Görüyor. Gerçekten. Ne demişler? Olduğu kadar olmadığı keder. Bu arada bu YouTube kanalımız yeni açtım. Buradan takip edebilirsiniz. Yeni yüklediğimiz video. Yeni yüklediğimiz videomuz da var. Burası YouTube kanalımız. Bu kanalımıza abone oluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bildirimleri de açıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Bana destek oluyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Hayat istediğiniz gibi gelsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. <laughs> Umarım ki <laughs> şoka girmemişsinizdir. Ya ne bekliyorduk, ne çıktı falan diye. Olan biten gerçek bu yani. Olan biten videomuz da görüp de görebileceğiniz canavar o hayallerinizdeki bilgisayar aslında bu bilgisayar. Yani benim harita krallığımı sağlayan bilgisayar bu. Hem de bir aydan beri değil yani, yaklaşık 3 aydan beri harita krallığı. Yani artık hesabını yapın. Demek ki bazen dediğimiz gibi oyun oynarken de kol lazımmış. Yani makineyi kullanmayı bilmek lazımmış. Çok ameliyat ettim. Çok yaraları var. Çok ne bileyim hasarlar gördü. Ben onun doktoru oldum. Elimden geldiğince tamirini yaptım. Değişmesi gerektiğinde değişimlerini yaptım. Yani bu şekilde ona sığındım, sarıldım. O benim işimi görmeye çalışıyor. Ben onun işini görmeye çalışıyorum. Böyle. Yapacak başka bir şey yok. Ne yapalım? Dediğim gibi çok paramız olur, çok kazanırız. Çok iyi şeyler alır. Onlarla da daha güzel tanıtımlar, daha güzel videolar keser, biçeriz. Sizlere daha iyi şeyler sunarız. Ben elimden geldiğince bunu yapabildim. Umarım ki bu emeklerimizin karşılığı boşa çıkmaz. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın.